Hepimiz hayatımız boyunca dönem dönem ağrılar yaşamışızdır. Kimisinde boyun ağrısı, kimisinde omuz ağrısı, kimisinde kalça ağrısı. Bazı insanlar bu ağrıların çözülemeyeceğini düşünüp yıllarca ağrılarla yaşamak zorunda kalmış ve hayat kalitesini çok düşürmüştür. Ağrının çeşitleri vardır. Bunu anlamak için nasıl ağrı olduğundan birazcık bahsedeyim. Örneğin bir dokumuz yaralandı. Yaralanma sinir tarafından beyne iletilir. Bunun ismi mekanik ağrı. Doku hasarına bağlı oluşan ağrının ismi mekanik ağrı. Mekanik ağrı hem hasara bağlı olarak ya da belki iltihap hücrelerinin burada birikmesiyle onların oluşturduğu hasara bağlı olarak da oluşabilir. Diyelim ki hasar yok ama ağrı var. Bu da ileten sinir sistemindeki bir takım dengesizliklerle alakalı olabilir. Bunun ismi ise nöropatik ağrıdır. Bunun haricinde bir de santral ağrıdan bahsedilir ki ne sinir, taşıyan sinir kanallarında ne de dokuda bir hasar olmaksızın beyin sadece ağrıyı algılar, ağrı varmış gibi düşünür. Örneğin eğer mekanik ağrınız varsa bu eklemi hareket ettirmemek ya da hasarı ortadan kaldırmak. Nöropatik ağrınız varsa gerekirse ilaç tedavileri ya da bir takım fizik tedavi yöntemleri kullanmak. Santral ağrınız varsa oradaki problemin ne olduğunun anlaşılmasını sağlamak için gerekli tetkiklerin yapılmasını sağlamak. Sizin artık hayata rahatça devam etmenizi sağlayabilir. Yani bu yıllarca devam eden ağrılardan kurtulmak mümkündür. Yeter ki doğru tanımlansın, doğru teşhis konulsun. Ben Doktor Koray Çoğul, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.